Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Gunship Strike'dan ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün böyle bir seri yaptım. O seri de güzel oldu herhalde. Ama acayip pis müzik sesi olduğu için sesini kıstım. O yüzden müzik sesini biraz kısalım. <clears throat> Bir bakalım. Aa, direkt girdi lan. Tamam. Zaten oyunu... Oo, bununla bu oynanacaksa sıkıntı ya mı bize? Biraz sesim gidecek ama olsun şöyle. Hop. İpneler. Tamam. Tap to fire. Tamam, anladık. Hadi lan. Şuradan biraz kaçsak. Şöyle yapsak. Aa, vurdular. Hani mobizen olduğum için. Tamam. Şöyle oyna ya. Şöyle. Patlatırım öyle seni. Tamam. Ya tamam ya. 2 saat. Şunu şöyle yaparsam böyle olur. Tamam. Evet evet, indir indir. Evet. Aferin sana. Şuradan şöyle geç. Şunu şöyle. Evet. Level complete. Bunda sıkıntı mı bize yalnız? Boş ver rate'i. Evet. Gunship Strike güzel bir oyundur. Daily bonusum artmış, tamam. Daha birinci bölümde daily bonus atıyor. Nerede bu? Tamam. Tamam da istemiyorum şu an ya. Hayır abi ya. Ya illa savaşa gidiyorsun arkadaş. Bu kadar da saçma bir şey olmaz. İlla savaşa git. Hiç ayarlara falan girme. Müziğin sesini kısacaktım. Tamam. Bunu yine böyle yapalım. Tamam. Buraya böyle. Gel lan. Sen kimsin de bana ateş ediyorsun? Kamerayı hareket ettirdiğim için şu an. Ölsen de, ölsen de, ölsen de, ölsen de, aferin sana. Tamam, bunu bir ayarlardan değiştirebiliyorsak değiştirelim. Çünkü sesim şu an az geliyor biliyorum. Ama gel gel. Hadi vur, hadi vur. Ha, işte öyle vuramazsın. Şöyle geç. Burada. Hop. Yine senin işin bitti oğlum. Öl, patla. Sen de patla. Of. Şunlardan da biraz kullansam mı? Kullanayım bari. Öyle. Parçalarım. Hem bu oyunu da yeni yüklediğim için. Tamam.
Bir tane ondan aldık. Tamam. Şuna. Okey, tamam. Bir tane var elimizde ondan. Evet. Ya of ya, amma da ne reklam var ha. Bu oyunda da, o oyunda çok reklam kullanmışlar. Ha. Upgrade, tamam. Upgrade yeniden. Tamam, make-up yok şimdi. Nerede? Geri git. Start değil. Geri nereden gidiliyor? Geri back yok mu ya burada? Ha, back burada. Görememişim. Geriye back. Back. Ha, burada. Store Reward. Da. Hiçbir şey yok ki burada ya şu an. Oyunla ilgili alakalı. Store'dan şöyle bir helikopter alabilir miyiz? Kilitli. 7500. Bende kaç lira var? Daha 7500 diyorum. 75.000 yani. Daha az var daha ya. Az para var. Çünkü oyunu daha yeni yükledim. Bakın daha yeni gösteriyor. Boss. Tamam. Da burada ayarlar falan yok mu? Yok herhalde. Tamam. Battle'a gidelim o zaman. Neredeydik? Buradaydık. Next. Start. Evet. Ne şöyle yapalım. Şu an sesim az geliyor biliyorum. Evet. Aşağı in. Aşağı in. Bunu da böyle. Biraz da şöyle sesini çoğaltalım. Allah. Parçaladı, patla patla patladı bu da, tamam. Geri kaç, geri kaç. Heh. Bir de şurası mı çıktı? Yeni geldi. Ha, yeni geldi. Şu çadırı şey zannettim. Çadırdan ateş ederlerse çok komik olurdu. Çadırdan ateş edip beni düşürmeleri. Salla şunları salla. Ya yalnız kontroller çok zor yalnız. Evet. Buraya da geç. Hayır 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 hayır. Evet, bunun da işi bitti. Ya of ya, kaç kişi var? Aa, canım çok ne nedense. Canım çok. Canım çok olduğu için rahat hallederiz bunları yani. İki kişi varmış, ne olacak? Da patlamadı. Ya boşa götürdüm roketleri var. Al. Öyle patlarsın işte.
Evet. Patlar mısın? Ve adamsın. Evet, patladı. Başka kim var? Abi radar madar yok mu? Ha bak şurada birisi var. Gel sen buraya. Radara da koymamışım. Şuraya koyalım da. Dön. Yalnız kontrolü cidden zor. Dur lan seni. O roketi al, al sana roket. Bu sefer tamamen hallettik de yine geldik Clash of Kings. Güzel oyuna benziyor. Yüklerde onu da çekeriz. Bundan olmuş, tamam. Bir tane var. Bundan hiç yok. Gear, vites. Abi şundan bir tane alsak. Upgrade şunları falan yükselt abi. Aa, çok paraymış bunu yükseltmek falan. Ben de görmedim. Çok para değil gerçi. De bu nasıl bir sestir arkadaş? Dın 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 dın, neyse. Bu videoda burada bitirsek mi? Neyse lan bitirelim burada. Şurada kaldık. Unutmayın, devam edeceğiz buradan. Helikopterin şekli güzelmiş. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videoda burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı sakın unutmayın.